Bugün sizlerle yeni kariyerimize başlıyoruz. Yine bir Kocaelispor kariyeri ama bu sefer Trendyol 1. Lig'den başlıyoruz. Çok güzel bir yama yaptım Kocaelispor FIFA 23'e. 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig hepsi var. <clears throat> Şimdiden kusura bakmayın, hastayım biraz. Ayarlarımızı yaptık, kendimizi yaptık. Kariyerimize başlıyoruz.
Ich darf Sie hier in der Volkswagen Arena herzlich begrüßen.
Bu kariyerin adı gerçekçi kariyer olarak kalacak.
Hier kommt der neue Trainer.
Gerçekçi Kocaelispor kariyeri başlıyor. Ve işte teknik direktör Tufan Hoca. Bakalım neler yapacağız. Önceliğimiz tabii ki ligi şampiyon bitirmek, şampiyon olmak. <clears throat> Bakalım olabileceğiz mi? Merakla bekliyoruz. Işık şöyle olursa şöyle, şöyle. Evet. Görüyorsunuz güncel kadro. Son transferler yedekte olduğu için onları ilk 11'e koyacağız. Emin Ortakaya'yı aldık. Burak Öksüz. İlk 11 sağda Oğuz Ceylan. Sol bekte Atilla Turan oynuyor genelde. Evet. Kalede Harun Tekin. Stoperleri biraz birbirine yaklaştıracağım. Çünkü iki stoperlerin arasına atılan toplar <clears throat> bizim için tehlikeli. Emin Ortakaya'yı şöyle biraz yaklaştıralım. Ondan önce daha stoperler birbirine yakın olduğu bir taktik vardır büyük ihtimalle. Genelde öyle yapıyorum. Ondan sonra diğer oyuncuların pozisyonunu düzeltiyorum. Genelde 4-3-3 oynatacağım takımı. Bu sene de zaten 4-3-3 oynuyoruz. Güzel bir kadromuz var. Ara transferlerde hangi futbolcuyu Kocaelispor'da görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Onları transfer etmeye çalışacağız. Gündemde geçen futbolcuları da almaya çalışacağım. Ara transferde ilk ismi geçen isim garanti transfer olarak gözüken Sivas Spor'dan Hakan Arslan var. Onu alıp Yusuf Emre Gültekin yerine sabitleyebiliriz. Defansif orta saha oyun kurucu.
Şimdi Amaral ofansif orta sahaya aldık. Cihat Çelik 8 gibi oynayacak. Merkez orta saha olacak. Biraz daha ortaya çektik. Amaral'ı biraz daha yaklaştıralım. Çünkü savunma yönlü bir orta sahamız olmadığı için sıkıntı çekebiliriz orta sahada. Yedekleri şöyle düzenleyelim. Sezona Harun Tekin'le başladık ama ben sezona Gökhan Değirmenci ile başlayacağım. Çünkü bu takımın ilk 11'inde kaleci olarak formayı terletmeyi hak eden kaleci olarak Gökhan'ı düşünüyorum. Zaten de öyle oldu. Gelen tepkiler üzerine Ertuğrul Sağlam da Harun Tekin'i yedeklere çekti ve son maçta Göztepe maçında Gökhan'ı oynatarak ve takım kaptanı olarak maça çıktı. Güzel de bir galibiyet oldu bizim için. Şimdi şöyle Mert Geçen, Fofana, Onur Atasay'a, Mesut Can Tunalı, bütün futbolcular var. Bakıyoruz. Okulu bile var. Evet. Ligin en iyi forveti ve ofansif orta sahası bizde diyebiliriz. Tanki ve Amaral. İlerideki önemli silahlarımız olacak. Şöyle taktiksel olarak sert kontrolden baskı yapacağım. Evet. Genişliğimizi daraltıyoruz. Derinlik biraz ileride kuracağız topu. Oyunu. Hücumda da genişlikte de kanatlara açılacağız. Takım kaptanı tabii ki de Gökhan Değirmenci. Soldan kısa vuruş Kandaş. Penaltı Amaral değil, Tanki kullansın. Evet, bunlar önemli. Talimatlar. Talimatlar vermediğimde oyuncular bazen kendi kendine taktiksel görüşlerde oluyorlar. Bu da bizi zora sokuyor. Şimdi hücum oyunculara savunmada defansa desteğe gelmeleri lazım. Bu önemli. Önceki kariyer yarım kaldı ama üzgünüz. Yapacak bir şey yok. Evet, ilk 11'imiz hazır. Gökhan, Emir Burak, Oğuz Atilla, Yusuf Emre Gültekin, Cihat Çelik, Amaral, Tanke sağda, Kandaş ve solda Beritze oynayacak. E-posta geçiyoruz. Ve ligin ilk maçı kimle oynayacağız? Bandırma Spor'la oynayacağız. Bandırma deplasmanına gidiyoruz.
Evet, ligi şöyle baktığımızda 14. sıradayız. Ankara Keçiören Gücü lider. Tabii ki biz maçımızı oynamadık. Bu bölüm oynayacağımız 4 maç. Ergene Velimeşe Kupayla oynayacağız. Manisa FK var. Bir dahaki bölüm Sakarya maçı gelecek. Göztepe maçı gelecek. Gerçekten zorlu fikstürle başlıyoruz lige. Gerçek hayata nazaran. Gençler Birliği oynayacağız. Manisa, Ergene Velimeşe, Gençler Birliği ve Bandırma Spor oynayacağız. Ve ilk maçımız Bandırma deplasmanı. Bakalım ne olacak. Ayarlara baktığımızda efsane bir zorlukta oynuyoruz. Rekabetçi mod kapalı. Kendimizi fazla kasmaya gerek yok. Puan durumunu gösterdik. Ve sezon öncesi ilk basın toplantısını yapalım.
Thanks, guys. We're going to get started with the questions any minute now.
Kocaeli hazırlıkları nasıl gidiyor? Her gün sıkı çalışıyoruz. Tek hedefimiz bu şehri mutlu etmek, layık olduğu Süper Lig'e çıkartmak. Ve oradan da tabii ki de ilk 5'e girip Avrupa Kupalarında oynamak.
Okay, guys, we'll be wrapping up now.
Ve şimdi ilk maçımız Bandırma Spor maçına geçmeden önce formalarımızı gösterelim. Giorgio Beritze'yi görüyorsunuz. Gerçek yüzü var. Ve gerçek Kocaelispor forması. Şortla olmamış. Şort siyah olsa daha iyi olurdu. Yani yama için de emeği geçenlere teşekkür edelim. Ve ilk maç öncesi taktik veriyoruz. Amar Altanke kenarda sunuyor. Evet. İlk maçımız Bandırma 17 Eylül Stadyumunda. Bakalım ne olacak. Bandırma Spor taraftarlar tribünde doldurmuşlar. Lige iddialı giren Kocaelispor bakalım ne olacak.
What a game this should be, because these away fans are fully expecting that their team will be promoted this season. They'll need to get off to a good start.
İşte Beritze, Kandayaş ve Cihat Çelik. Kandayaş görüntülerdeki isim. Süper Lig tecrübesi olan, yıllarca Alanyaspor'da ilk 11 futbolcusu olan Daniel Kandayaş.
Well, I think at times the back stepping forward into midfield.
Birinci lige geldi.
just to make sure they don't get out of
Tabii ki Kocaelispor'un olduğu lig. Kocaelispor'da oynamak lig fark etmez sizin. Çok değerli bir şey. Ve kaptan Gökhan. Arkasında Oğuz Ceylan, Burak Öksüz, Emin Ortakay'ı görüyorsunuz. Gerçek yüzü var. Arkasındaki Atilla Turan'dı. İşte ilk 11'imiz. Gökhan Değirmenci, Oğuz Ceylan, Burak Öksüz, Emin Ortakaya, Atilla Turan, Yusuf Emre Gültekin, Cihat Çelik, Daniel Kandayaş, Douglas Tanke ve solda Belis oynayacak ama oyuncuların yerleri farklı gözüküyor. Neden gözüküyor? Bu da FIFA'nın hatası. Orada kaydettik. İlk maça gelince genelde bazı oyuncuların yerleri kendiliğinden değişiyor. Şimdi onları düzelteceğiz. Maça Kocaelispor başlıyor. Beritse, Kandayaş. Atağa çıkıyoruz Amaral'la. Amaral çek topu geri. Pası Beritse. Beritse pası Cihat Çelik. Cihat Çelik vurdu kaleci. İşte teknik direktör. Şimdi Daniel Kandayaş. Kandayaş'ın ortası. Amaral vurdu. Tanke. Vuramadı. Geliyor. Şimdi bulunma. Mustafa Saymak. Çok iyi döndü. Mustafa'nın pası. Sapuçovic attı golü. İlk maçımızda 18 dakikada golü yedik. Üzgünüz. Yapacak bir şey yok. Şimdi Atilla Beritse. Pası Douglas Tanke. Geçemedi. Uzun bir top. Top Gökhan'da kaldı. Gökhan eliyle başlattı Emin Ortakaya. Şimdi Burak Öksüz savunmadan pasa çıkıyoruz çok iyi. George Beritse. George Beritse'den Amaral. Amaral pası Douglas Tanke. Önde boşluk var. Douglas Tanke ve gol! Douglas Tanke! 1-1 beraberliği yakalıyoruz. Sezonun ilk golü Kocaelispor'da Tanke'den geliyor. Douglas Tanke. Şimdi Mustafa Saymak sağ tarafa çok bir pas. Josefson. Josefson gidiyor. Önde Atilla. Bir çalım. Atilla ne yapıyorsun? Josefson pası. Sapinovic. Josefson. Josefson. Mustafa Saymak. Saponjic. Ve kim attı? Ozan Davaz mı yazıyor? Ne yazıyor? Yine gol yedik. 2-1. Şimdi son dakikalar. Amaral top ayağından açtı ve hakem son düdüğü çalıyor mu? Yok. Faul dedi.
Geliyoruz.
Could easily have seen yellow.
Sapancı'ya doğru top Kocaelispor'da kaldı derken hakem son düdüğü çaldı.
Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the visitors are concerned here.
Ve ilk maçımızda maalesef puan alamıyoruz. Görüntülerde Douglas Tanke. O bizim için kötü oldu. Direkt bir sonraki maçımıza geçelim. Gençler Birliği'yle oynayacağız. Onlarla geçen hafta maç yapmıştık gerçek hayatta. Kendi evimizde 2-0 öndeyken 2-2 berabere kaldık. Arda arda 2 dakikada 2 gol yedik. Şu ilk 11'i düzeltelim. Umarım bir daha bozulmaz maça girerken. Yedekleri de düzeltelim. ATB'den bu takıma yedek forvet de olmaz. Maalesef. Acı ama gerçek. Boşuna alınmış bir oyuncu bence. Okan Eken daha iyiydi. Takımda görmek istemediğiniz oyuncuları da yoruma yazın. Devre arasında belki göndeririz. Yorgun oyuncular var. O yüzden rotasyonlu bir 11 yapacağız. Atilla Turan yerine Onur Atasayar'la başlayacağız. Tanki'de de az bir yorgunluk var, onun yerine Koko ile başlayacağız ilk 11'e. Ondan da çok şey bekliyorduk bu sene ama bir türlü isteneni veremedi. Daha doğrusu sakat da hep. Şimdi Cem Ekinci'yi sağa oynatalım. Kardeş ofansif orta oynasın. Göztepe maçında orada oynamıştı, iyi oynamıştı. İlk 11'imiz böyle olsun. Ve Gençler Birliği maçına doğru geçmeden önce bir formalara bakalım ya. Gençler Birliği'nin formalarına. Beyaz forma iyidir. Ve şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Gençler Birliği Kocaelispor maçı. Daha doğrusu Kocaelispor Gençler Birliği maçı. Kendi evimizde Yıldız Entegre Kocaeli Stadı'nda
Germany, we find ourselves here at the Volkswagen
Trendyol 1. Lig ikinci haftasında bakalım ne olacak.
Ray in position to bring you live match commentary.
İlk maçımızı Bandırma'da
Expert analyst, as always on these occasions, is Stuart
2-1 kaybetmiştik. Bakalım ne olacak. George Beritse görüntülerde. George Beritse.
Their team were poor on match day one. It was always going to be a tough game for them, but they just didn't have enough quality in the end. Today's an important test for them. They need a result here.
Gençlerbirliği ve geçen sene düştü. Güçlü bir takım. Ve maça Kocaelispor başlıyor. Mert Çölgeçen, Yusuf Abduoğlu, Mehmet Yılmaz. Şimdi Gençler Birliği'nden top. Erdal Öztürk. Savunma arkasına doğru Burak. Burak'ın pası Yatabare. Mustafa Yatabare attı golü. Çok rahat kaleciyle karşı karşıya kaldı. Çok basit gol yedik. Çok basit gol. Adako güzel savunma arkasına çok iyi pas yine Mustafa Yatabare kaleciyle karşı karşıya. 2-0. Şimdi çıkarken kaptırılan bir top. Ertürk. Muhammed Ertürk. Güleler. Pası. Erdal. Akabupse. Neyse adı. O da gol attı. Tanke. Son anda oyuna girdi. Pası Beritse. Tanke. Douglas Tanke çekti topu. Verdi pası Beritse. Beritse kaleci dönen top. Aman al yine kaleci. Bu pozisyon nasıl kaçar? Amaral. Köşe vuruşu. Cihat Çelik vurdu olmadı. Fofana. Solda tekrar Amaral. Amaral baktı içeri. Ortası kaleci. Şimdi Arda Öztürk pası Emir Ortakaya açtı. Hamilton pası. Akabupse dönen top. Tekrar attı golü. Akabuzze. Akabuzze mi? Neyse artık. Torje. Torje gidiyor. Geçemedi Yusuf Abduoğlu'nun pası tekrar onda kaldı. Gökhan. Başta son saniyeler. Mehmet Yılmaz. Douglas Tanke. Ve hakem son düdüğü çaldı. Maalesef ikinci maçımızı da kaybettik. Yani kendi evimize 4 tane yedik Gençler Birliği'ne. Gerçekten çok dramatik, trajedi bir maçtı. Bakalım bir sonraki maçımız neler olacak.
Ve Manisa FK ile oynayacağız. Manisa FK deplasmanında. Ligin dibine demir attık. Manisa sonra Ergene Velimeşe kupa maçı var. Bu maça ilk 11 çıkıp Ergene Velimeşe'nin maçına yedeklerle çıkacağız. İlk 11'imiz hazır gibi. Formalara bir bakalım. Manisa FK'nın formaları nasıl? Düz beyaz formayla çıksın olanlar. Yorgun oyuncu var mı? Harun Tekin yerine bir yedek sol bek. Atilla Turan yoruluyor. 60'tan 70'ten sonra form düşüklüğü oluyor. Atay Çiçek, Koko, Bağlıcı, Fofana, Yusuf Abdioğlu maçına geçen Onur Atasayar. Şimdi yedeklerimiz iyi gibi ama Atilla Turan'ı çıkartacağız. Onur Atasayar'ı koyalım. Atilla Turan'ı da açıkçası Kocaelispor'da beğenmiyorum. Gitmesi gereken oyunculardan biri bence. Hatta başındaki oyuncu diyebiliriz. Harun Tekin'le beraber şu an. Evet, Mümin Özkasap Spor Tesislerinde Manisa FK Kocaelispor maçı başlayacak biraz sonra. Ligin 3. haftasındayız. Evet, Lima. Kaptırdı Amaral. Douglas Tanke. Tanke gidiyor. Tanke pası Cihat. Kaleci Ömer Kahveci. Şimdi Yusuf Emre Gültekin. Ortası Amaral'ın kafası. Kaleci. Kocaelispor tehlikeli başladı, hızlı başladı. Yusuf Emre Gültekin ortası. Amaral. Yine Ömer Kahveci. Şimdi taç kullanıyor. Lima pası. Oğuz Gürbulak. 1-0. 6. dakikada 1-0 geriye düştük maalesef. Kevin Fry. Sağda Anıl Koç. Anıl Koç pası. Oğuz Gürbulak. Oğuz Gürbulak. Lisandro Lima. 2-0. Dakika 58. Şimdi Anıl. Kerim Fry. Pası Oğuz. Tekrar Lima. Lima'dan Stark Yannick. Yannick. Oğuz Yanan alabilecek mi? Aldı. Şimdi bir orta kaya. Topu çıkarken kaplan top. Lima vurdu. 1-0. Barış Alıcı ve gol! Barış.
Atabey Çiçek. Oğuz Ceylan. Oğuz. Ortası. <coughs> Siz de görün. Ah. Oh, kalbim yerine çıkacak. Oh, hastalık kötü bir şey. Bu maçı da kaybettik. Allah. Bütün kemiklerim sızlıyor şu an. Ve videonun son maçı Ziraat Türkiye Kupası'nda Ergene Velimeşe'yle oynuyoruz. Ergene Velimeşe. Bakalım neler olacak. Yedeklerde iyi oyuncular var diye düşünüyorum. Karşı rakip takıma göre. Barış Alıcı var. Goku var. Cem Ekinci var. Yani bunlar rakipte bile çok rahat ilk 11 oynar. Yedekleri de oynamayan oyuncular alacağım. Onları oynatacağım. Bu sene kupa bizim için önemli değil. Ne yapıp edip Süper Lig'e çıkmamız lazım. Kupada oynatmadığımız oyuncuları oynatalım. Şu an önemli taktikler vermemiz lazım. Evet. Ziraat Türkiye Kupası eleme maçında, ilk tur maçında Kocaelispor kendi evinde Ergene Velimeşe Spor'u konuk ediyor. Bir sürü ümiti olan bir takımız. Ergene Velimeşe. Ve maça Kocaelispor başladı. Şimdi Barış Alıcı pası. Koko. Koko gidiyor. Koko çok hızlı. Çekti topu. Verdi pası. Mesutcan. Pası dönmedi. Dönen top Mesut. Mesut vurdu, gol oldu. Mesut Can Tunalı. Evet.
1-0 öndeyiz. Kocaelispor tekrar atağa çıkıyor. Kontrata Barış Alıcı. Mehmet Yılmaz pası Koko. Pası ondan Mesutcan. Kaleciyle karşı karşıya Mesut vurdu ve gol. Mesut. 29'da 2-0 yapıyoruz. Mesutcan Tunalı'yla. İzmit'in çocuğu. Şimdi Koko. Solda Cem Ekinci. Ortası Mesut vurdu ve gol. 3-0. Mesut Can Tunalı. Şimdi Ergene Velimeşe Spor geliyor. Hırçın. Hırçın kimmiş? Hırçın bir çalım. Ömercan ortası Baha. 3-1 oldu. Dakika 56. Şimdi Koko geliyor. Koko o sol tarafının isim denemedi. Şimdi Atilla Turan. Pası Mesutcan. Mesut, Mert Çölgeçen, Barış Alıcı. Barış vurdu ve gol. 4-1. Plakayı yazıyoruz. Ziraat Türkiye Kupası ilk maçında plakayı yazdık. 4-1. Acaba bu bir işaret mi? Kupayı mı alacağız? Şimdi ATV Çiçek, pası Cem Ekinci. Yağız Gül. Oradan Serhat Taşdemir. Serhat kaleciyle karşı karşıya. Serhat vurdu ve gol. 5-1. Bizim için rahat bir skor. Şimdi Ergene Velimeşe yükleniyor. Halil. Kerim Çalışkan. Fatih Dilek vurdu ve gol. Çok güzel vurdu. Fark 3'e indi. Mert Çölgeçen santrayla atağa çıkıyoruz. Cem Ekinci. Cem Ekinci rakibinin üstüne gidiyor. Cem geçti rakibinden. Cem Ekinci süratli. Cem Ekinci. Cem Ekinci bir çalımla pası. Atabey Çiçek. Atabey Çiçek vurdu. Olmadı. Ali Lusa. Fatih Dilek gol atan isim. Sol tarafı çok iyi bir pas. İbrahim Hırçın. İbrahim gidiyor. Emre Nefis kaydı alamadı. Barış da kaydı alamadı ve hakem son düdüğü çalıyor. Maçı 5-2 kazanıyoruz. Maçın yıldızı Mesut Can Tunalı. Hat-trick yaptı bu maç. Hocası da diyor ki resmen beni lig maçlarında oynat. Evet, bu bölümlük bu kadardı.
Lige kötü başladık. Kupada galibiyet aldık ama ligin dibindeyiz şu an. 3 maçta 0 puan. Lider Ankaragücü. 9 puan gerisindeyiz. Ligin en kötü takım olarak sonuncuyuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı,